Değerli izleyenler merhaba. Gözlerden kaçan bir hususu artık tekrardan hatırlatmak istedim. Azerbaycan yönetiminin özellikle son dönemde yaptığı ataklar ve Rusya'nın Şuşa ve Hadrut üzerindeki oyunları, Zengezur konusundaki ağır almalar ve Azerbaycan ordusunu tehdit edecek derecede sınıra gönderdikleri üsler ilişkileri aslında çok gerginleştirdi. Her ne kadar süper güç olmanın, askeri anlamda ben öyle görmüyorum ama kağıt üzerinde süper güç olmanın, bunun yanında değerli kardeşlerim, özellikle Azerbaycan üzerinde, içeride ve birçok yerde etmenli gücünü hala bulundurma isteği Rusya'nın bu konuda yaptığı ataklar biliniyor. Ama Azerbaycan Dışişleri Bakanı'nın, özellikle Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo'ya ve Lavrov'un istenmeyen ziyaretinde, Lavrov'un geldiğinde yumruğunu tutarak, evet yumruğunu tutarak Lavrov'u karşıladığı görüntüleri şimdi iyice gördünüz. Evet, gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, yumruk yumruğa bir karşılama. Evet, başka bir devlet başkanını karşılıyor. Ama burada yumruk yumruğa değil değerli izleyenler, gördünüz mü? Benim de tanışmaktan memnun olduğum değerli evet siyasetçi, devlet adamı Sayın Volkan Bozkır'ı evet karşılarken nasıl karşılıyor gördünüz değil mi değerli izleyenlerim? Evet, güzel kareler bunlar ve şu güzel karşılamaya bakın. Evet, Dışişleri Bakanımıza gerçekten teşekkürler. Bir karşılama daha görelim değerli kardeşlerim. İslam Teşkilatı Başkanı geldiğinde aynen şu anda gördüğünüz kareler. Bakın değerli izleyenler, Pakistan Dışişleri Bakanı ile Sayın Bayramov'un ne güzel kareleri. Evet değerli izleyenler, Dışişleri Bakanımız geldiğinde göreceksiniz Sayın Bayramov'un karşılamasını. Evet, gördüğünüz gibi değerli izleyenler, evet kayıt selamı veriliyor ve poz veriliyor. Fark burada değerli kardeşlerim. Fark burada. Güzel kareler bunlar. Kardeşlik kareleri bunlar. Gördüğünüz gibi kardeşlik kareleri bunlar değerli izleyenler. Değerli kardeşlerim, işte bakış buna denir. Diplomasi ayrıdır. Şimdi size o kadar görüntüyü neden izlettim? İşte bu görüntüyü tekrar göstermek için ve bu görüntüdeki Türk bakışını çok daha iyi görmeniz için. Evet, Bayramov'un buradaki bakışı bambaşka bir bakış. Ama Lavrov'un yumruğuna da bakarsanız o da epey sıkmışa benziyor. Her ne kadar diplomasiye alışkın ve diplomatik gülücükleri saçsa da Lavrov'un yumruğunu çok iyi sıktığını görebiliriz. Evet değerli izleyenler, burada Bayramov'un bakışına Lavrov bakışıyla temas edemiyor. Aynı şekilde mukabele edemiyor. Ama bu yumruk Kremlin'e vurulmuş bir yumruk. Bu yumruk Rusya'ya verilmiş bir mesaj. Azerbaycan'ın küçük bir lokma olmadığını, güçlü bir haykırış olduğunu ve Azerbaycan'la evet kaçak güreşlerin yapılmasının hiç de uygun olmadığını gösteren bir karedir. Türk bakışıdır, Türk duruşudur değerli izleyenler. Evet, Azerbaycan'ın bayrağı Zengezur Siyunik Karagöl'de değerli izleyenler. Ermenilerin oraya sahiplenmesini kabul etmeyen Azerbaycan bu bölgeye geldi değerli kardeşlerim. Bu bölgeye konuşlandı. Özellikle iç taraflara doğru iki kilometrelik bir ilerleme sağladığımızda gelen bilgiler arasında. Evet, Ermenistan'ın kaynaklarına göre çok yaklaştık. Evet, Karabağ'a çok yaklaştık. Pardon, Nahçıvan'a çok yaklaştık. Arada on dört kilometrelik bir alan olduğuna dair haberler geliyor. Ermenilerin iddialarına göre hazırlanmış bir harita bu. Ermeni yetkilileri dediklerine göre Azerbaycan ordusu Akden'e kadar ilerledi ve Karagöl'ü hakimiyeti altına aldı. Bu nokta Nahçıvan'a kuş bakışında on dört kilometre uzaklıkta. Evet, Türkiye ile bütünleşmeye on dört kilometre kaldı değerli izleyenler. Azerbaycan ordusu ilerliyor. Azerbaycan ordusu tabii ki bu ilerlemesini devam ettiriyor. Paşinyan attığı imzalara bakmıyor mu? dokuz on Kasım anlaşmalarında buralarla ilgili hususlarda dile getirildi. Özellikle Laçin Koridoru ve Zengezur Koridoru'ndan bahsedildi mi? Bahsedildi. İşte bunlardan bahsedilince Paşinyan neden imza attı? İç kamuoyunu yanıltmak, yaklaşan seçimlerde kendisinin Rusya tarafından bu şekilde kamu, komploya getirildiğini anımsatarak oy toplamayı, oy devşirmeyi isteyen Paşinyan'ın ipini Rusya çekmekte mi istiyor? İki tarafı düşünüyoruz. yüzde elli, yüzde elli. Bir, Rusya buradaki gerginliği daha da çoğaltarak Şuşa ve Hadrut'a çökmek isteyebilir. Burada oluşturacağı bir hengame, bir askeri kargaşa, kaosla burada öyle bir şey yapabilir. Veya burada Ermenistan'ı kündeye getirerek Paşinyan'ın seçim öncesi ipini çekebilir. Ama Ermenistan kaynaklarına baktığımızda Paşinyan'ın halk nezdinde Rusya'ya karşı bir isim gibi gözüktüğü için önemli bir rey gücüne sahip olduğu söyleniyor. Paşinyan sabrımız tükendi demiş. Hodri meydan Paşinyan. SİHA'mız var, bayraklarımız var. Ne yapacaksın karşımızda? Ey Paşinyan oldun Daşinyan, Daşinyan, Daşinyan. İşte daşınacaksın. Bizde bir deyim vardır Daşinyan. Evet Paşinyan, yeni bir isim buldum sana. Şimdi pılını pırtını topla, oldu mu Daşinyan? Evet değerli izleyenlerim, Daşnakların Daşinyan'ı.
Şimdi bir provokasyon yapılabilir. Azerbaycan'ın hızlı bir ilerlemesiyle Nahçıvan'a ilerlemesi sağlanabilir. Birinci husus bizim için çok güzel. Neden? Paşinyan'ın devamlı bu konuda yıpranmasını isteyen Rusya'nın Paşinyan'ın ipini tamamen seçim öncesi çekmek için özellikle birkaç Ermeni çetliği Karabağ'da nasıl savaştan sonra bırakıp bir taşkınlık oluşturup esir bıraktırdı. Burada Rusya'nın esir pazarlığında da belli bir aşama vardı. Ama şu husus bir gerçek ki özellikle Paşinyan'ı devirmek ve tamamen artık siyasetten silmek isteyen Rusya'nın hamlesi şu şekilde olabilir. Birkaç tane kendini bilmez Ermeni daşnak ve çetliği gelir Azerbaycan askerine saldırır. Azerbaycan ordusu da SİHA'lar ve elindeki tüm ekipmanları ve vatansever güçlü komandolarıyla ilerleme sağlayarak Nahçıvan'a kadar ilerler. on dört kilometrelik alanı Makaron'un vıcak vıcak civak civak bağırmaları karşısında ele geçirir. Bu bizim sevdiğimiz ihtimal. İkinci ihtimalde Rusya burada bir kaotik durumu bahane ederek Rus sözde barış gücünü Şuşa ve Hadrut'a yürütebilir. Bu da bizim için bir handikap. İstemediğimiz bir husus. Bekleyemeyeceğimiz bir husus. Ama her olasılığa hazırlıklı olmalıyız. Rusya'nın Erdoğan'ın Şuşa'ya gelmesinden ne kadar rahatsız olduğunu birkaç gün sonraki haberlerde göreceksiniz. Sizler her şeyi önceden haber vermek, bu analizlerimi sizlere sunmaktan keyif duyuyorum. Ama şunu unutmayalım. Özellikle Zengezur'la ilgili hareketliliği sizlere ısrarla yayınımda belirtmiştim. Geçen aydan itibaren bu konuda tatbikatlarda da gerekli bütün çalışmaların ve senaryoların yürütüldüğünü anlatmıştım. Bu Karagöl kıyametin koptuğu yerde olacak veya bizim huzura geldiğimiz yerde olacak. İki tane hususu barındırıyor. Ama Karagöl'ü Azerbaycan ordusu Akgöl yapacak. Karagöl'ü Akgöl yapacak. Hiç merak etmeyin. Evet değerli kardeşlerim, unutulmasın ki Azerbaycan'ın evet sınır birlikleri ülkemize ait topraklara yerleşiyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanı açıklaması bu gayet doğal ve olağan bir durumdur. Ermenistan'a tavsiyemiz panik yapmasın ve ortamı gelecek hareketlerden kaçınsın demiş ve itidale davet etmiş Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı. Demin de dediğim gibi bir anlaşma var. Putin bu anlaşmayı galiba ya uygulatacak ya da uygulatırken mızıkçılık yapacak. Ama oyun oynarken kural değişmez. Putin'e Türkiye tarafı bunu ilelebet iletti. Ve Türkiye de bu süreci titizlikle izliyor. Bakalım neler göreceğiz. Nahçıvan'a on dört kilometre kaldı. Hadi hayırlı olsun.